Biri sormuş ki nasıl disiplin kazanabiliriz? Şu anki dünyada bence Müslüman olmanın dünyalık avantajı çok az <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü ya Müslümanlar hep zulüm görüyor. Doğu Türkistan'da gerek başka yerlerde. Ama bana göre disiplin kazanmak isteyen insanlar, yani benim en büyük disiplinim şuymuş yani, hayatımda yapmasam olmayacak şey beş vakit namaz yani. O da bir disiplin ister yani. Sabah güneşten önce kalkmanız lazım, akşam yatsı kılmanız lazım, bir abdest almanız lazım. Her gün beş kere bunu yapmanız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bana göre iş dünyasında başarılı olmak isteyen insanlar, hani disiplinsiz insanlar aslında namaza başlasalar <laughs> bir defa beş vakit, tamam mı? Disipline uyuyorlar yani, tamam mı? Ya yanlış anlamayın gerçekten. Benim disiplinimin bir kısmı namazdan geliyor, tamam mı? İki, sonra namaza bağlıyorum şey. Mesela sabah namazından sonra spor. Bağlantılı bu ikisi birbiriyle tren gibi, tamam mı? Sabah namazı, spor, işte banyo, işte bilmem ne. Her gün böyle devam ediyor. Dolayısıyla bence acizane bir şekilde insanlara tavsiyem, Müslüman arkadaşlarımıza beş vakit namazlarına başlarsa çok disiplinli olurlar. O disiplin de işine, iş dünyasına yansır, zengin olurlar. <laughs>